Allah, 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 Allah.
Dur hele dur dur ey Allah'ın kulu. Sana bir şey soracağım. Söyle hele, niçin la ilahe illallah demiyorsun da hep Allah Allah diyorsun?
İnsanoğlu her nefes alışında bir daha nefes alamayacağını düşünmelidir. İşte bu yüzden ben de la ilahe deyip de illallah diyemeden ölmekten korkuyorum, Allah diyorum.
Allah!
Yaptığını beğendin mi ey garip adam?
Ne yaptım ki?
Daha ne yapacaksın? Öyle acayip bir cevap verdin ki adamcağızın ölümüne sebep oldun.
O zatın ruhu Allahü Teala'nın cemaline kavuşmayı beklerken aşk ateşinin bir kıvılcımıyla yanmış ve pak ruhu bir kuş gibi kafesinden uçup gitmiştir. Bunda Şibi'nin ne günahı var? Allah, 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 Allah.